Cemaatinize yeni katılanlara tavsiyeleriniz nelerdir? Ee, ve sizi diğer cemaatlerden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir? Ee, bizi diğer cemaatlerden ayıran en önemli özellikleri değil de, şu cemaatten ayrıyız, bu cemaatten ayrıyız değil de biz kimizi anlatabilirim size veya bizim ne istediğimizi anlatabilirim size. Öncelikle bu konuyla ilgili cemaatin bir tane menşuratı vardır, yayını vardır. Biz kimiz ve ne istiyoruz diye. Dileyen kardeşlerimiz madde madde kısa ve öz bir şekilde bizim kim olduğumuzu, amacımızın ne olduğunu ve ne yapmaya çalıştığımızı anlayabilir. Peki kısa olarak yani şu formata uygun bir şekilde kendimizi tanıtmak istersek ne diyebilirim kardeşlerim? Diyebilirim ki biz Müslümanlar olaraktan İslam ümmetinin en büyük kaybının tevhid ve sünnet davasındaki gevşeklik ve zaaf olduğuna inandığımızdan dolayı tevhidi ve sünneti Müslümanların gündemine sokmak için uğraşan insanları buna davet eden bir cemaatiz diyebilirim. Tevhidi yani sadece ve sadece Allah'ı birleyip hiçbir şeyi ona ortak koşmamayı, sünneti tek önder olarak peygamberi kabul edip onun dışındakilerin hepsini ona arz etmeden kabul etmemeyi kendisine gündem, menheç, metot edinmiş olan bir cemaatiz. Yalnız bunu yaparken rastgele herkesin kendi kafasına göre değil de belli bir nizam, belli bir disiplin, belli bir kaide ve kural çerçevesinde bunun olması gerektiğine inanan bir cemaatiz. Ve biz insanları tevhide, akideye davet ettiğimiz gibi İslam adabına, İslam ahlakına, düzene, nizama davet eden de insanlarız aynı zamanda. Bu bizim kendimize, kendimiz için kendimizi tarif ediş biçimimizdir. Ama daha tafsilatını öğrenmek isteyen olursa dediğim gibi hatta bu soruyu soran kardeşimiz benim yanıma gelsin, ben ona hediye edeyim bir tane o kitaptan. Biz kimiz ve ne istiyoruz kitabını ben hediye edeyim inşallah kendisine. Ben sadece sadece buraya değil herhangi bir cemaate giden bütün kardeşlere tavsiyem şu olur. Ben şunu daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Bir cemaatin akidesinden eminseniz ve sizi Allah'a yakınlaştırıp size katkısı olacağını düşünüyorsanız, yeryüzünün neresinde olursa olsun, sayısı ne kadar olursa olsun o cemaatle mutlaka beraber hareket ediniz. Önemli değildir. Yeter ki akidesi düzgün olsun ve onların içinde bulunduğunuz zaman sizi Allah'a yakınlaştırıp sizi içinde yaşadığınız çağın çirkinliklerinden koruyacağınıza inanın. O Müslümanlarla mutlaka beraber olun. Böyle bir yapının içerisinde bulunan bütün Müslümanlara tavsiyem de şudur benim. Yapılan programlara, sizi yetiştirmek için size anlatılanlara veya önünüze konan projelere kendinizi teslim edin.
Elinizden geldiği kadar istifade etmeye çalışın. Sizden önce bu davaya girmiş olan insanların tecrübelerinden, ahlakından istifade etmeye gayret gösterin. O cemaatin içinde gördüğünüzde size Allah'ı hatırlatan, gördüğünüzde size ahireti hatırlatan, günahlarınızdan mahcubiyet duymanıza sebebiyet veren Müslümanlar varsa onlara yakın durmaya çalışın. Çünkü salih insanların sadece kendilerine faydası yoktur. Salih insanlar hem kendilerine hem de onlara yakın duran insanlara faydalı olurlar. Böyle insanlarla vakit geçirmeye, onlardan istifade etmeye çalışın. Bir de sürekli Allah'tan sizi hak üzere tutmasını, hakka hidayet etmesini isteyin. Ee, Allah kendisinden hidayeti yalvara yakara isteyen insanlara delalette kılmaz. Rabbinize yönelin. Rabbim hepimizin akıbetini hayır eylesin.